Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. <clears throat> قال Allah تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم Allah الرحمن الرحيم. Ya eyyühellezine amenu izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'a fes'av ilâ zikrillahi ve zerul bey' zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Fe izâ kudiyetis-salâtu fenteşirû fil ardı vebteğû min fadlillah ve zikrullâhe kesîran leallekum tuflihûn. Ve izâ ra'av ticareten ev lehven infadû ileyhâ ve terakûke kâimâ Kul ma indallah hayrun minel lehvi ve minet ticara. Allahu hayrur razikin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam: Salatul cemaati tafdulu salatel fezzi bi 25 derece. İnna fi hadisin ahar: İnna Allah farada aleykumul cuma fi makami hâzâ ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah ve netakabillah kema kal. <clears throat> Muhterem Müslümanlar, <clears throat> Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretlerine sonsuz hamdü senalar ediyor. Bu müminlerin bayramı kabul edilen mübarek Cuma gününde bu saatlerde Aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e salat ve selam getiriyoruz. Rabbi Zülcelal ve Kemal Hazretleri, Rabbimiz bu salat ve selamlarımızı ruhu Resulullah'a ulaştırsın inşallah. <clears throat> Müslümanlar, hadisi şerifler kaldığımız yerden ve evet bir önceki hadise bakarak, o hadisi hatırlayarak bugünkü konumuz olan diğer hadisler üzerinde konuşmak istiyorum. Zannediyorum ki geçen dersimizde iki ay vardır ki bu iki ayın <clears throat> faziletinden, bereketinden hiçbir şey noksan olmaz, noksanlaştırılmaz. Bilakis tam aksine <clears throat> bu iki ay, evet, mübarek aylardandır diye buyurulmuştu. Bunlardan bir tanesi Ramazan ayı, bir de Zülhicce ayı. Biz Zilhicce diyoruz ama aslında Zülhicce'dir. Zülhicce, Zilhicce, dilimiz öyle alışmış. Şehru Zilhicce dersek Arap gramerine göre doğru. Ama yalnız başına Zülhicce dersek, yani Zilhicce dersek aslında yanlış oluyor ama neyse, onlar üzerine biz durmayalım. Onu evet bilen biliyor. Peki. Yani Ramazan ayı ve Zülhicce demek aylarından evet hiçbir şey noksanlaştırmaz. Bu aylar bereketli aylardır. Cenab-ı Allah tarafından bu aylara böyle özellikler verilmiştir. Niçin veriliyor? İnsanlar işi gücü itibariyle çalışması ve bazı meşgaleler itibariyle bazen gafletten kendini alıkoyamıyor. Nitekim şu cuma saati şöyle böyle bir yarım saat zaman var. Değil mi? Ama bir bayram havası esmiyor camilerim. Sadece burası için değil, başka yerler için de öyle. Esmiyor. Esemiyor. Değil mi? Ben başta da okuduğum ayet-i celilede Rabbimiz buyuruyor ki, bak orada Rabbimiz buyuruyor, iman edenler. İman edenlere Cenab-ı Allah buyuruyor. Size cuma günü namaz için, cuma namazı için çağrılıp da ezan okunduğu zaman, cumaya çağrıldığınız zaman fes'av ila zikrillah, Allah'ı zikre koşunuz diye buyuruluyor. Yürüyerek de değil. Aslında burada koşmak da tabii ki paldır küldür, bir gürültü, bir kalabalık, efendim her tarafı böyle telaşa verecek şekilde yangın arazözleri gibi, itfaiye arabaları gibi değil yani. Sekinet içerisinde fakat huşu içinde kalbinizi ata ata istekli olarak, öyle tembel tembel olmasın. Şu camileri şenlendirin hiç olmazsa cuma günler. Evet. Çünkü bu cuma saati, cuma günü öyle önemli bir saat. Cuma gününde de öyle bir saat var ki icabet saat. Sabah namazından akşam namazına kadar gizlenmiş. Yani bu iki vakit arasında gizlenmiş. Güneşin doğuşuyla başlar, bitişiyle biter. Ama şu saattir, bu saattir demiş ulema.